Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Güvenlik güçlerinin etkin olarak kullandığı T-129 Atak helikopteri, dost düşman platformları Aselsan'ın ürettiği cihazla tanıyacak. Anadolu Ajansı muhabirinin aldığı bilgiye göre, ASELSAN, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda görev icra eden dost platformların sorgulama ve cevaplama yöntemiyle hızlı ve doğru şekilde teşhis edilmesini sağlayan dost düşman tanıma ve tanıtma sistemlerini geliştirerek güvenlik güçlerinin kullanımına sunuyor. ASELSAN ürünü Mod 5S cevaplayıcı cihaz muhtelif helikopterler, uçaklar, insansız hava araçları ve gemilerde kullanılıyor. Cihaz son olarak T-129 Atak helikopterine entegre edildi ve testleri tamamlanarak kullanıma hazır hale getirildi. Bundan sonraki Atak teslimatları Aselsan'ın özgün ürünü Mod 5S cevaplayıcı cihazıyla gerçekleştirilecek. NATO orduları en yeni dost-düşman sorgulama sistemi olarak Mod 5S'ye geçiş yapıyor. Türkiye bu alanda kendi özgün çözümlerini geliştirerek platformlarına entegre ediyor. Mod 5S, önceki modlara göre daha uzun menzilden sorgulama, dinleme, karıştırma ve aldatmaya karşı artırılmış direnç, yüksek tanımlama kabiliyeti ve milli kripto cihazı kullanımı gibi özelliklerle üstünlükler sağlıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından üretilen T-129 Atak helikopteri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin taarruz helikopteri ihtiyacını karşılamak amacıyla Türkiye'ye özgü milli kabiliyetler kullanılarak geliştirildi. T-129 Atak helikopterinin performansı zorlu sıcak hava yüksek irtifa görevleri için optimize edilerek, gece ve gündüz koşullarında yüksek manevra ve performans kabiliyetiyle güvenlik operasyonlarında etkin şekilde görev yapıyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile ASELSAN arasında, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlıklarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere 2018'de Mod 5S cevaplayıcı, kısa orta menzilli sorgulayıcı, uzun menzilli sorgulayıcı, birleşik sorgulayıcı cevaplayıcı sistemlerinin geliştirilmesi, seri üretiminin yapılması ve platformlarla birleştirilmesine yönelik sözleşme imzalanmıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.